Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bütün kafeslerimizi içeriye aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz balkondaydı. Bayağı bir sıkıntı yaşadık balkonda bu son bir hafta içerisinde. Ee, bir tane kuş kaybetmiştik. Bir tane kuşumuz da rahatsız olan bir dişimiz vardı kafeste. O da yaklaşık bir yarım saat önce arkadaşlar maalesef öldü. Yemeden içmeden iyice kesilmişti. Ee, vücudu iyice kendini salmıştı. Halsizlik falan da vardı hayvanda. Biz besledik. Az beslememize rağmen hani bir cc ya da iki cc anca mama bastık. Yani ona rağmen tekrardan geri çıkarttı. Hayvanın kursağı falan da tamamen kapanmıştı arkadaşlar. Biz gene de bir şansımızı deneyelim dedik. Ama maalesef olmadı. Ee, bu süreçte iki tane Japones kaybettik. Bir tanesi erkek, bir tanesi dişi. Ee, erkeğimiz üç gün önce falan öldü. Dişimiz bugün öldü arkadaşlar. Ee, şu an sadece hasta bir tane kuşumuz kaldı. O da e, buradaki tepeli. O da şu an tedavi altında. Ee, bu E. coli Stop diye bir ilaç var arkadaşlar. Şu an bütün kuşlarıma, bu kuş da dahil, bütün kuşlarıma o ilaçtan geçiyorum arkadaşlar. Ee, suluklarında şu an o ilaçtan var. üç gün peş peşe o ilaçtan geçeceğiz. Ondan sonra normal suya e, tekrardan döneceğiz. Dışarıda bu ara sürekli e, ısı değişimi çok oldu arkadaşlar. İşte e, gün içerisinde dokuz on derece kadar fark oluyordu. Hatta gece çok çok soğuk oluyordu arkadaşlar gündüze göre. Hayvanlar bir de tüydeydi. O yüzden dolayı e, bayağı bir ciddi sıkıntılar yaşadık. Hayvanlar da aynı şekilde. Çözüm gene kuşları tekrardan içeri almakta bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bütün kafeslerimiz tekrardan içeride. Ee, bu şekilde gayet güzel oluyor. Benim bunları balkona alma sebebim e, çok toz oluyordu arkadaşlar. Sürekli hani günde üç dört kere falan burayı süpürüyorduk. Ee, o gözümde büyümüyordu ama burada bizim yemek masamız var. Yemek yerken falan bazen özellikle bu tüy zamanlarında, onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Tüy zamanlarında sultanlar özellikle arkadaşlar çok tüy bırakıyor. Ee, tüy dökerken de toz çok oluyor arkadaşlar bu kuşlarda. Yemek yerken toz falan gördüğüm zaman çok hoşuma gitmiyordu ama şu an tüyden çıkmak üzere hayvanlar. Bir de mecburiyet, mecburiyetten e, kuşları içeri almak durumunda kaldık. Ve aldık da arkadaşlar. Şu an e, yavruya yumurtaya yatan iki takımımız var. Pardon, üç takımımız var. Birisi yumurtaya yatıyor, iki takım yavruya yatıyor. Biri sultanlar, ikisi muhabbet takımım arkadaşlar. Muhabbet takımının birinde yavrular var, diğerinde yumurtalar var. Hatta e, bugün, pardon dün sabah yavrusu çıkmıştı, o da ezilip ölmüştü arkadaşlar. Tekrardan yumurtlamaya başladı. Önceki yumurtaları da duruyor. İşaretlemediğim için yumurtaları e, alamadım. Hani hangisi olduğunu tam bilmiyorum. O yüzden elleyemedim. E, sultanların da yavrularının sesi geliyor şu an. İçeride e, yavrularını besliyor. Onları rahatsız etmek istemiyorum. E, bütün kuşlarımıza dalları geçtim arkadaşlar. Hani kafes yer değişikliği olduğu için fazla etkilenmesinler diye. Öyle de oldu gayet. Şu an hepsinin keyfi, neşesi yerinde. E, içerideyken birazcık daha hareketli oluyorlar. Çünkü e, balkonda hani şu kadar falan bir mesafe var arkadaşlar. Yani şöyle bir boşluk vardı. Önleri kapalıydı. Ama şu an e, çok çok genişler ve daha rahatlar. Şöyle de sıradan gösterelim hatta kafeslerimizdeki kuşlarımızı.
Uyuyorlardı, yeni uyandılar. Işıkları falan yanıyordu ama beni gördükten sonra hepsi birden ötmeye başladılar. Sultanların yuvasını açmayacağım. Ee, yavrularını besliyor, rahatsız etmek istemiyorum. Ee, ölen dişimizin kafesi burası. Biraz önce aldık, hemen şu sol köşede yatıyordu arkadaşlar. Maalesef onu da kaybettik. Ee, bu erkeğimiz de bu kafes temizledikten sonra erkeğimiz de oradaki e, tekli kafesini alacağım. Şöyle salmamıza geçelim. Dişilerimiz falan hala tüyde. E, eş atmak için tüyden çıkmalarını bekliyorum. Grimiz de bakın burada tüye girmiş. E, ölen iki kuşumuz Japones'ti arkadaşlar, tekrardan söyleyelim. Bir dişi bir erkek Japonesimiz öldü. E, bir tane de tepeli erkeğimiz şu an e, rahatsız. Onun da durumu çok iyi gözükmüyor. Onu da söyleyeyim buradan. E, kuşlar maalesef hastalığa yakalandı ve öldüler. Salmaya şöyle bakıyorum. Tüyde olmayan kuş yok arkadaşlar. Sultanlar da dahil. Bütün hepsi tüyde. E, şuradaki mavili e, tepelin birazcık kendini toparlamış salmada. Kafesteyken e, durumu birazcık daha kötüydü. E, hal hareket bakımından, kanatları ve kuyruğunun titremesi bakımından birazcık daha kötüydü. E, salmada bayağı bir kendine geldi, toparlandı. E, onu üstteki Painted Japones erkeğimize eş olarak atacağız arkadaşlar. E, burada eşe atılacak şu an grimiz var, atılabilecek durumda. Sarı dişimiz var. E, çakıl belki bir ihtimal. Onu tekrardan kontrol etmem lazım. Beyaz atılabilir. Arkadaki e, tepeli mantolu muhabbet kuşumuz atılabilir. Yani dişilerden sadece çakıl sıkıntılı şu an burada. O da dediğim gibi tekrardan bir kontrolünü yapmam lazım. Yağı falan var mı? Onu kontrol etmem lazım. Sen bize küstün galiba, gel. İki gündür dışarı çıkartmıyorum arkadaşlar. Böyle yanına gel gelip gittiğim zaman, özellikle video çektiğim zaman, kafesi açmadığım zaman hayvan bize küsüyor. Hemen onu aldım, omzuma attım. Videoya onunla devam edelim. E, salmamız da bu şekilde. E, L E D'i yoktu biliyorsunuz. Bugün L E D aldım bunlara. L E D e, döşedim arkadaşlar. Sadece şu köşedeki yere L E D yetmedi. Onun haricinde bütün dört köşeyi de, üç köşeyi daha doğrusu L E D dönüyor. Sadece bir köşede L E D yok. O da çok önemli değil. E, salmanın işini görüyor. Gayet aydınlık şu an gördüğünüz gibi. Salmaya da aynı şekilde e, dalları geçtim arkadaşlar. Heh, babamız çıkmış. Yavruları gösterebilirim sizlere. Evet, bismillah. Bunlarda bir yuva temizliği yapmak lazım ama birazcık daha geçsin. Yavrular birazcık kendilerini toparlasınlar. E, bir hafta sonra falan büyük ihtimalle bunların yuvalarını temizlerim. Kafesleri temizlemedim. Hala e, bu kullandığımız malzeme duruyor kafes tabanlarında. Sadece salma ve e, şu altmışlık kafeslerimde arkadaşlar. Orada e, normal kağıda geçtik. Buralarda hala bu dediğim gibi duruyor. Sultanlarımız burada burayı daha çok sevdiler. Bakın dişimiz yuvada, erkek yuva ağzında. Onların tünek e, ayarını tekrardan değiştirmem lazım. Çok iyi durmuyor. Biraz yanlış ayarlamışız onu. Onları düzelteceğim ama o kafesi oradan alacağım. Onu büyük ihtimalle şu araya falan sıkıştırabilirsem oraya sıkıştıracağım arkadaşlar. Ya da orada kalır. Çünkü o yuva kapağı arka tarafta, yuvayı kontrol edemiyoruz. Bize zorluk çıkartıyor. Evet, şöyle buradan da sıradan gidelim. Evet, Painted burada arkadaşlar. Hepsinin eşleri çoğu kafamda belli. Sadece tüyden çıkmalarını bekliyorum hayvanların. Evet, yavrularımız da burada.
<laughs> Şunu nasıl beslemişler baksana, teslim olmuş. Papağan da omzumda uçmaya çalışıyor. Allah mahvetti, hep beni şamarladı kanatlarıyla. Yavrumuzun sağlığı gayet yerinde arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Çok besledikleri için hayvan kendinden geçmiş, öyle söyleyeyim sizlere. Bakın şu biraz mavi beyazı geliyor. Bu painted geliyor gene. Bu da painted geliyor aynı şekilde. Ama şunun tonu birazcık daha iyi olacak. İlk yavrunun tonu. Son yavrunun e, rengi net belli değil. Işıktan kaçayım şöyle. Nereden gösterebiliriz? Artık buradan bakabildiğiniz kadar. Yavrularımız Allah'a şükür e, sağlıklı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Sultanlarımız da öyle. Diğer muhabbetlerde takımları e, tüyden çıktıktan sonra eşe atacağım, onu da söyleyeyim. Çakıl aslında eşe atabiliriz çünkü göbek kısmında pek bir yağ kalmadı. Sadece kursak kısmında var. E, onu tekrardan bir eş deneyebiliriz arkadaşlar. Atarsam hangi erkeğe atarım? Boşta hangi erkek olursa onu atarım. E, şu an gözüme kestirdiğimde şu sağ en altta tepeli var. Belki ona deneyebiliriz ya da Japonesimiz var. Belki ona deneyebiliriz. Kafeslerimizi şöyle gösterelim arkadaşlar. Buradayken video çekerken çok güzel oluyor. Hem ben burada video çekmeyi çok seviyorum. Hem de kafesler yan yana durduğu için görüntü güzel oluyor. Sizler bur- burayı daha çok seviyorsunuz. E, balkonda öyle değildi. Birazcık dardı ama benim için de balkon daha iyiydi. Çünkü toz olayını balkon önlüyordu benim için. Ama hayvanlara yaramadı orası da. E, o yüzden de tekrardan içeri almış bulunduk kuşlarımızı. Evet, şöyle bakalım. Teker teker sizlerle tüylerini kontrol edelim. Bakın bu tüyden çıkmak üzere arkadaşlar. Odaklayalım şöyle. Sizler de bakın kafa, göz, sakal e, çevresinde bir iki tane yeni patlayan tüyleri var sadece. Onun haricinde bir tüy yok. Yani eş atsak çiftleşecek durumda. Ama dişiler hazır değil. Dişilerin hazır olmasını bekliyoruz. Erkeklerden ziyade dişiler de önemli bizim için. E, burada erkeğimizin burun kısmından yeni çıkan tüyleri var. Bu da eşe atsak çiftleşecek durumda. Sıkıntı çıkartacak bir e, cinsten değil tüyü. Uzaklaştı. Daha, daha net gözükür. Papağanı da size şuradan aynadan yansımadan göstereyim. Kanatları fena açıyor. Gel bakayım. Bana bayağı sinirlenmiş. Elimi uzattığım zaman beni ısırıyor arkadaşlar. Dediğim gibi iki gündür çıkartmıyorum. Böyle sinirler, sinirleniyor, bize küsüyor. Elimize aldığımız zaman ısırıyor ya da elimize gelmiyor. Böyle bize bir karşılık veriyor yani, trip atıyor. Evet, burada dediğim gibi yavrusu ölen e, takımımız var arkadaşlar. Ezilip ölen. Bunların ilk kuluçkası. İlk kuluçkada bunlar gayet normal. Hiçbir sıkıntı çıkarmaz. İkinci kuluçkaya büyük ihtimalle öğrenirler. Dişimizin e, anaçlığı, bakıcılığı çok çok güzel. E, yeni yaptığımız takımımızı bunlar çok seviyorum. Yıllar boyu da büyük ihtimalle Allah'tan bir şey olmazsa bizde çalışacak bunlar. E, dört yumurtamız vardı. iki yumurta tekrardan yumurtlamaya başladı. Bakalım, büyük ihtimalle şu an altı yumurta var. sekiz ve dokuza kadar çıkartır. Yumurta bu sefer dol-, dolacak mı dolmayacak mı görürüz arkadaşlar. Ama eski yumurtayı kırmamış. Benim de anlamadığım nokta o. Normalde atardı ama dediğim gibi, e, bunların ilk kuluçkası olduğu için bunları hor göreceğiz.
Evet, dört tane dişimiz de burada var. Bunlar da tüyde. E, şu mavi gidecek arkadaşlar tekrardan üretimhane. üç tane dişimiz bizde kalacak. Gri tüyde, mor tüyde, sarı çok ağır tüyde onlara göre. E, onun haricinde dediğim gibi o kuş gidecek. Şuradaki erkekleri göstermedim herhalde değil mi ben size? Mavi erkeğimiz var. O da tüyde arkadaşlar. Alttaki erkeğimiz var. O da tüyde. Sizlere hatta yakından göstereyim. Patlayan tüylerini siz daha iyi görürsünüz yakından. Bakın kafa, sakal, alın, artık nereye odaklanırsanız odaklanın her yerden diken gibi tüyler patlıyor bakın. Değil mi? Çok net biçimde gözüküyor. Hele bunun alnına bakın arkadaşlar. <laughs> Bunun alnı efsane. Bembeyaz. Işıktan tam net gö- göremiyorsunuz büyük ihtimalle ama yani diken diken gözüküyor bakın. Parlasa bile gözüküyor yani. Bu da ağır tüyde. E, bunların tüyden çıkmasını bekleyeceğiz ama içerideyken e, büyük ihtimalle bu sefer bunlardan yavru alacağız. Balkonda eşe atmıştık ama orada olmamıştı arkadaşlar. Burada e, yüzde seksen yüzde doksan eminim bunlardan yavru alabileceğiz. E, aşağıya baktık. Sağ tarafımız kaldı. Burayı da gösterip videomuzu kapatalım. Burada e, rahatsız olan kuşumuz var. Bunu tekli kafese alacağım arkadaşlar. Belki almaya da bilirim. Burada da bakabiliriz. Yani bunu buradan alıp burayı temizlemek vardı aklımda ama e, burada da durabilir aslında. Yarın duruma göre dediğim gibi bunun kafesini ayarlayacağım. Yani duruştan çok net anlaşılıyor. Bakın kabarık, e, halsizlik var, bitkinlik var arkadaşlar. Hafif bir e, tüylerini kabartması falan var. Oradan çok net bir şekilde anlaşılıyor. Buradaki oğlumuz da e, tüyde. Sırtımda papağan olduğu için e, bize doğru yanaşıyor bu. Papağana kur yapacak aklı sıra. E, bunun da tüyü yüzde yetmiş falan bitmiş durumda. E, gene son birkaç yerinde patlayan tüyleri var. Onları çıkarttıktan sonra tamamen tüy döküm bitecektir. Burada D F e, Japonez erkeğimiz var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Kendi adıma bilezikli, kendi ürettiğimiz yavrulardan. Şu an bunun anne babası bizim üretimhanemizde. Kendisi burada kaldı. Geçen gün ölen Japones de bunun kardeşiydi. Bununla aynı renkte ölen Japonesimiz. Burada erkeğimiz var. Japones burada tepeli mantolu. Bunun, bu tam Japones değil. Bu da erkek arkadaşlar. Bunlara da dalları geçtim. Bütün kafeslere dediğim gibi dalları geçtim ve ilaç geçtim. Umarım tedaviye yanıt verirler. Şu an bir tanesi tehlikede. Diğerleri Allah'a şükür bir sıkıntısı yok. Gayet güzeller. Bir şey olmadan da eş atabilirsek çok çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, sizce nasıl olmuş? Ee, gördüğünüz eksiklikler varsa bana videonun yorum kısmından belirtebilirsiniz. Oradan bakıp ben de faydalanabilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.